Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sadece dünkü gibi, yani dün bir video çekmiştim de bu bu falan. Şu gördüğünüz sitesiyle bu ve bu labubuyu çıkartmıştım. Bildiğiniz gibi. Bugün de sadece kutularından çıkarttım ama hiç poşetlerinden çıkartmadım. Yani kutuları şu an çöpte. Yani bir tanesini alayım şimdi. Yani, evet, çöp pis değil. İçinde sadece kartonlar var. Şimdi kutuları şöyle. Bunu açmıştım arkadaşlar. Bakın içinde kart falan yok. Kart çıkmıyor bildiğim kadarıyla. Kardeşim almıştı. Ben de kendime birkaç tane almıştım. İşte ben almamıştım. Öncelerden. Şimdi burada kalsın. O şeyi getiriyorum içinde. Ama hiç poşetlerini açmadım. İçinden böyle kediler çıkıyormuş. Şunu çekilmez. Evet. Neyin içinde olabilir? Bunun içinden mi çıkıyor? Hayır. Bu tabi dekor. Aslında hepsi bunun içinden çıkıyor. bir, iki, üç, dört, beş tane aldım. Şimdi bunları açalım. Böyleler. Gördüğünüz gibi böyle. Çok güzel aslında. Ben çok sevdim. Şu sandalyeye oturabilsem. Hmm. Anam anam. Şimdi ilk önce hmm, şundan başlamak istiyorum ben. Arkadaşlar daha kolay olsun diye sadece şuralarını da açtım. Aslında hiç poşetin içine bakmadım. Bakmadan yaptım bu işi ki e, yani tam video olsun diye. Tamam, ben açayım. Ay bu zormuş ya. Arkadaşlar ben bunu açıp geliyorum. Arkadaşlar şimdi açtım. Ee, ne çıkacak? Çok merak ediyorum bunu. Şöyle kedilerden bakın şöyle çıkacak. İki tanesi secret art, altta gördüğünüz gibi. Bu ikisi secret. Çıkartıyorum. Bir dakika. Şimdi alabilirim. Az önce şöyle düştü. Bir eşya alayım. üç, iki ve bir. Aa, çıktı. Çok güzel arkadaşlar. Bakın hangisi çıkmış. Bu çıktı. Bu çıktı.
Çok güzel. Ne olur videolarımda kullanacağım bunları. Çok minnoşlar. Tamam, birincisi burada. Koydum ama gözükmüyor. Şöyle bir azıcık gözüktü. Şurası gözüktü. Ama neyse. İkincisi, ben hangisini açtım? Ha, ben bunu açtım. Şimdi bunu açayım. Bir dakika. Arkadaşlar çok zor açılıyor. Ben bunu açayım. Yani hepsini durdurarak açıyorum genellikle. Açtım ama poşet yırtıldı. Gördünüz mü? Tamam, bunu çıkartıyorum. Görmedim. Hiçbir şey görmedim. Böyle açtım. Evet. Düz mü bu? Herhalde düz. üç, iki ve bir. Ay kahve. Ay bana bir şeyler oluyor. Çok güzel. Bakın şunun tipine. Çok güzel. Arkadaşlar bunların hepsi bir kedi. Yani cam kedi. Bana hangisi çıkmış? Ha, bana bu çıkmış. Coffee çok, çok güzel. Şimdi sıra buna geldi. Bu sefer durdurmayacağım. Ha, çıktı bu da. Hiçbir şey görmedim ve üç, iki, bir. Ay, düştü. Bu çıktı. Çok güzel. Bakalım. Ay bana bu çıkmış ya. Kurban olayım. Çok güzel bunlar arkadaşlar. Karşımızda bir tane Chibi Toys açıldı. Orada satılıyor. Ve son bir tane, iki tane kaldı. Bakın bunları açmadım. Hala içindeler. Hmm, şununla başlayacağım. Ay, çok zor. Hı, oldu. üç, iki, gözlerimi kapadım. Ay, çok güzel. Bakın. Bu çıkmış. Hangisi? Ay şu çıkmış arkadaşlar. Biraz net değil ama bakın şu çıkmış. Şu çıkmış. Çok güzeller. Ben bunu ilk önce hamster zannettim. Ama sonra böyle yani Me of Live yazdığı için e, kedi olduğunu anladım. Şimdi son paketimize geçelim. Bunu ben de hiç görmedim. Hiçbirine kesinlikle bakmadım. Dün aldık bunları da ama açmadım. üç, iki, bir. <gasps> Ay çok güzel ya. Bu çık. Ay çok güzel.
Bu çıktı, gördünüz mü? Hangisi çıkmış? Ay şu çıktı. Bu çıktı. Gözükmüyor. Ha, bu çıktı. Ve arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadar olsun. Bu da altı dakika falan oldu ama şunu çekeyim. Bunlar da böyle sırayla, yani böyle kutu açılımı videolarımda e, kullanacağım. Bakın mesela şunlar gibi. Şunlara bakın. Şunu açmaktan şu olmuş zaten. Aslında arkadaşlar şu iki secret bana hiç çıkmadı bugün videomda. Eğer arkadaşlar ben şu an hepsini aldım. Ne varsa aldım buradan. Sadece bunlar kalmıştı. Ben de aldım bunları. Kutuları size çöpte dedim. Bir tanesini çıkartabildim. Bakın. Like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı da unutmayın. Bunları sizler için bakın arkada böyle biriktiriyorum. Ee, bu şeyler kalmayacak. Arkadaşlar genellikle şöyle videolarda ay şunu falan koymak istemiyorum yani çok şey oldu. Ama isterseniz yorumlara yazabilirsiniz. Bunu koyayım mı koymayayım mı falan söyleyin. Sizi çok seviyorum. Bugünkü videom bu kadar olsun. Görüşürüz.